Sayın Başkanım, e, Sayın Genel Sekreterimizin açıklamalarına e, katkıda bulunacağımız, destek vereceğimiz yerler var. Onları belirteceğiz. Sonuç e, bildirgesinin, köy yollarıyla ilgili çalıştay sonuç bildirgesinin tarafımıza verilmesini isteyecektim. Zaten siz e, şey dediniz, e, gerekli açıklamayı yaptınız. Kira gelirlerini hakikaten ciddi anlamda istiyoruz. Onun için ivedi olarak gelirse seviniriz. Benim e, dikkatimi çeken en önemli konu iki bin on iki bizi de genel merkezimiz Sayın Başkanım e, bilginiz dahilinde şeyi çağırdı, Ankara'ya çağırdı üç meclis üyesini, e, Türkiye'deki bütün il genel meclis üyelerini de. iki bin on iki hakikaten kriz yılı. Sayın Genel Başkan açıkladı bunu.
Sonuç raporu geldi sizin o toplantının.
He, bilgi, bilginiz var yani.
Göndermişler. Aha, evet.
E, dolayısıyla Sayın Genel Sekreterimizin e, öncelikleri belirlemeliyiz sözünün altını grup olarak çiziyoruz. Bu söze çok ciddi anlamda destek veriyoruz. Yani İl Genel Meclisi'nin bu saatten sonra harcayacak sağa sola parası olmamalı. iki bin on ikide harcayacağımız parayı çok ciddi önceliklerle belirlemeliyiz. Bunu niye söyledim? Bunu ben Sinop Valisi'ne de e, Sayın Mustafa Hakan Güvençer Beyefendi zamanında da Sinop'un öncelikleri belli değil diye bir basın toplantısında açıklama yaptıydım. Çok teknik bir detay gibi gözüken aslında vurucu nokta, Sinop'un hedefi olması gereken önceliklerinin belirlenmesi noktasına tamamen katılıyoruz, tamamen de destek vereceğiz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar.